Vatandaşın gündemini araştırıyoruz biz. Türkiye'de gündem sürekli değişiyor da halkımızın gündeminde ne var?
Vallahi halkımızın gündeminde ne olur? Geçim sıkıntısı var.
Herkes gibi.
Yani
Birçok insan bunu söylüyor. Neden geçim sıkıntısı abi? Yani neden hobiler, ne bileyim bir tatile gitmek yok?
bir yerlerde yanlışlık var o yüzden.
Bir problem var diyor.
Yani
Nerede hata abi? Şimdi soruyoruz, onun da bir belli bir cevabı yok. Dış güçler yapıyor diyorlar, esnaf yapıyor diyorlar.
dış güçlerden falan değil de yani bazı şeylerin düzelmesi lazım.
Her yerde var ama sadece.
Ben yurt dışına geliyorum.
Ha, gurbetçi misin?
Tabii canım.
Tatile geldin.
Yani evet.
Hoş geldin.
Ama her yerde var sıkıntı.
Ya mesela ben yurt yani
Sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da aynı.
Hangi ülkeden geldiniz mesela?
Almanya.
Almanya'da enflasyon %3, %4. Her yerde derken ne
Ya ama
ama doğru ama
kadar var? Şimdi o önemli.
ya çok var işte.
doğru değil.
<laughs> Doğru değil.
Yani %8 falan gösteriyorlar da orada da doğru değil.
Türkiye'de de %40 falan da o da doğru değil. Yani aradaki fark çok fazla.
Yani tabii çok fazla evet.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Hatta resmi rakamlara bakarsak Türkiye enflasyon rakamlarının özellikle gıda enflasyonu dünyanın en üst sıralarında.
Bir şeyler yanlış gidiyor.
Her yerde var diyoruz ama ne kadar var?
Evet.
Mesele o.
Doğru. Yani ben demek istediğim şu.
Yani her yerde herkesin kendi sıkıntısı oluyor yani kendine göre.
Ya bazı denetimlerin sıkılaşması lazım. Yani mesela ben köylüyüm. Yani köyden yetişmiş bir insanım. Mesela devletin, hükümetin verdiği bu çiftçiyi destek, tamam mı? Güzel bir şey, doğru bir şey. Fakat bunun arkası gelecek. Kontrol edeceksin onu.
Evet.
Sen gider devlete, çiftçiye al şu parayı destek veriyorum deyip de arkasını bırakırsan olmaz. Destek vereceksin. Destek vermezsen olmaz.
Peki muhalefet
Yani kontrol edeceksin daha doğrusu.
haklısınız bu abi.
Yani denetimlerini kontrol edeceksin. Bu adam gerçekten de ben bunu veriyorum ama bu desteği çiftçi desteğini veriyorum ama bu adam gerçekten çiftçilik yapıyor mu?
Tabii ki araştırma.
Ben çevremden tanıyorum çok. Çiftçilerden. Çok. Adam hayatını ekip biçmemiş ama tarım desteği alıyor.
Sorun sadece bu çiftçiler de değil.
Nasıl oluyor o?
Komedi gibi, evet.
İşte yani. Onu demek istiyorum.
Eyvallah. Her yıl gelir misiniz abi Türkiye'ye?
Gelirim. Her yıl gelirim.
Ya siz
Bu sene iki sefer geldik.
Bu yaz mesela bu ikinci, evet bu
öyle mi? İki sefer geldiniz.
Evet, bu ikinci gelişimiz.
yıl iki sefer geldim. Ben ailevi dolaylardan geldik yani. Ama dediğim gibi yani denetimlerin çok olması lazım. Bir şeyler yanlış tabii ki, mutlaka yanlış.
Siz her yıl geldiğiniz için bu değişimleri çok iyi gözlemleyebiliyorsunuz.
Çok aşırı pahalı.
Değil mi? Ekonomik anlamda.
Yani aşırı pahalı arkadaş. Ben hani şöyle bir hesap ediyorum. Hani burada millet alışmış, nasıl alıştıysa. Hani adamın gözünü hiç yani ben kendi mesela euro ile hesap ediyorum. Gerçekten çok farklı yani, çok aşırı.
Değil mi? Oraya göre bile yüksek fiyatlar.
Tabii yüksek ya. Yüksek yani, aşırı yüksek.
Ne olacak peki abi? Yani bunun nasıl önüne geçirebilecek bu durumların?
Dediğim gibi yani şimdi ben hükümeti de kötülemek istemem. Ben yani böyle nötral bir insanım yani. Ama düzelmesi lazım. Hani başkası bir gelse de aynı. Düzelecek. Biz bazı şeyleri kendimiz düzeltmemiz lazım.
İnsanlar kendini düzeltmesi gerekiyor.
Aynen.
Evet. Hep şikayet ediyorlar ama bir şey yapmıyorlar, dürüst ol.
Aynen. Çevre desen yine öyle ya. Yani şuradan İzmir'den buraya geldim. Yani 3-5 yerde mola verdim. İnanır mısın? Adam çöplüğünü olduğu yere atmış ya park şeyde.
Her yer çöp konteyner var ama yer atıyorlar.
Düşün. Yani niye yangın çıkıyor?
Evet.
Neden çıkıyor? Tamam belki de bazıları yapabilir, ekstra yapabilir de niye yapabilir?
Gidiyorsun. Biz Burdur'dan geliyoruz.
Neden yapar?
Yani biz de önce kendimiz düzelteceğiz.
Salda Gölü'nün etrafını bakın, hep çöp atmışlar.
Salda Gölü bizim oramız. Bak Burdur Yeşilova'dan geliyorum ben. Ben Burdurluyum, Yeşilova'dan geliyorum. Maldivler deriz ya. Bir gidin bakın oraya. Yani adam bira içmiş, şişeyi oraya açmış ya.
Bakıyorsun doğaya, bakıyorsun şişeler, çöpler.
Yazık günah ya. Orman niye yanıyor? Yanar tabii.
Şimdi yanlış anlamayın, burası Antalya abi. Gurbetçilerimizle biz burada çok sık karşılaşıyoruz.
Evet.
Benim de akrabalarımın çoğu yurt dışında. Ben de Afyonluyum bu arada.
Evet.
Şimdi konuşuyoruz. Bugün teknoloji gelişti. Ben cebimdeki telefondan Almanya'da yaşıyorsunuz. Aldi'nin, Lidl'in sitesine girip şu an oradaki fiyatları görebilirim.
Evet.
Ama gurbetçilerimiz çok farklı anlatıyor bazen. Yani biz orada geçinemiyoruz, işte ekmek alamıyoruz. Domates 20 euro diyenler var.
Yok. Yok.
Yani bunu
Yok, yalan o.
20 euro değil de.
Yok, yalan.
<laughs>
Yani ben sana söyleyeyim 1.99 2 eurodur. Şu anda benim tahmin edebildiğim o.
biliyorum ben. Ben fiyatları biliyorum ama
Yani ha var mı bak.
Oraya göre orası pahalı tabii ki de yani.
Orası da doğru söylemiyor. İnan bunu bak. %8 enflasyon dediler. Orası doğru değil.
ya mutlaka bir çarpma vardır, sapma vardır.
Hayatta değil. Değil ya, değil.
Orada her şey artıyor ama maaşlar artmıyor.
Ama aynı.
Maaşlar aynı duruyor.
Yani yine insanlar bir şekilde orada şey yapıyor yani.
Burada yine uyduruyorlar, yine uymaya çalışıyorlar.
Seslerini çıkarmıyor diyeyim o yüzden.
Almanlar ses çıkarmıyor.
Yani kendi şirketimden biliyorum mesela.
Kabulleniyor. Vergi vergi ödüyorlar.
Kendi şirketim bana dedi ki ya dedi bu sene dedi size işte şu kadar zam vereceğiz. Fazla veremiyoruz. Kısıtlamaya gideceğiz. Niye?
Ama fiyatları karşılığı çok az.
Biraz daha şey yapmamız. Ya dedi şirketi kapatırım dedi adam resmen işçilere. Ya da dedi bunları benim dediğimi yapacaksınız.
Hep yurt dışına gidiyorlar zaten.
Yapamazsın yani. Mecburen iki taraflı da bir özverili olmalı yani.
Peki şunu soracağım. Orada da yaşıyorsunuz. Türkiye'deki şartları da çok iyi biliyorsunuz. Bu şartları Türkiye'de yaşamak ister miydiniz? Yani burada çalışıp burada yaşamak ister miydiniz?
Evet.
Şartları biliyorsunuz.
İsteriz, isteriz, <laughs> isteriz.
Ya çalışılır. Çalışan her yerde ekmek var.
Mutlaka.
Ha dediğim gibi burada işte ne bileyim sen söyle
Havası başka, insanı başka.
o ayrı ama kazanç olarak tabii ki yetmiyor insanlara, ben biliyorum. Yetmediğini biliyoruz yani.
Yani kiralar bile bugün.
Ya yetmiyor tabii ki yetmiyor ama dediğim gibi çalışmakta zorundasın.
Yani.
Yani çalışacaksın. Ben saat 4.30'da kalkıp işe gidiyorum.
Kaçta geliyorsunuz abi işte?
Yani 2'de geliyorum. Ama 2'de geldim mi yamuluyorum. Yani evet.
Ha, öğle son 2'de geliyorsun. Ha.
Ama yamuluyorum.
Eyvallah.
Yani rica ederim.
Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. İyi günler dilerim.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Merhabalar abi, nasılsınız? Sizin de alalım kısaca yorumlarınızı.
Arkadaş nereden geliyormuş pardon?
Almanya'dan geliyormuş.
Almanya'dan, tamam.
Siz de mi yurt dışından geliyorsunuz? Ha, hoş geldiniz.
Ben de yurt dışına. İsviçre'den geliyorum ben de.
Aa, tatile geldiniz. Ne güzel, hoş geldiniz abi.
Tatile geldim. Hoş gördük. Selam.
Her yıl gelir misiniz böyle?
Her yıl geliyorum.
Nasıl gördünüz? Özellikle siz değişimleri çok iyi gözlemleyebiliyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim, her yıl daha pahalı. Bu sene süper pahalı. Yani anlatamam. İsviçre'den pahalı, öyle söyleyeyim.
Bir şeyden pahalı.
İsviçre'den pahalı aynen.
Şimdi yanlış anlamayın. Burada gurbetçilerimizle biz sık karşılaşıyoruz da çok farklı şeyler söylüyorlar bize. Yani bu orası da pahalı, biz geçinemiyoruz, şükredin halinize gibi gibi.
Tamam. Evet. Şöyle söyleyeyim. Hani özellikle Almanya'dan gelenler falan dediğiniz gibi böyle çok yani yalan yanlış şeyler söylüyor diyeyim ben size.
Alman hükümeti dese, biz dese araştırdık, yalan söyleyenleri tespit ettik ve onları yurt dışına göndereceğiz, hani memleketlerine göndereceğiz deseler, yemin ediyorum bütün hepsi der ki Adolf Hitler bizim dedemiz. Yani ben size öyle söyleyeyim.
Durum bu diyorsun.
Durum bu.
Peki bunu söylemelerinin altında yatan neden ne olabilir abi?
Yani ben de bilmiyorum, ben de bilmiyorum gerçekten. Hani ben mesela İsviçre'de dediğim gibi İsviçre'de yaşıyorum. Gayet de güzel yaşıyorum. Hiçbir geçim sıkıntısı çekmiyorum. Hani diyorlar ya, kurulu düzenimiz var, kurulu düzenimiz var. Benim de düzenim var. Hani kurulu düzüyorlar bizi. Öyle söyleyeyim ama nasıl? Yılbaşında mesela sağlık sigortasına zam gelir. Belki ev kirasına zam gelir. 2008 senesinden beri ben aynı evde oturuyorum. 5 kuruş zam gelmedi bana.
2008 yılından beri
2008 senesinden beri aynı evde oturuyorum. Bana 5 kuruş zam gelmedi. O kadar söyleyeyim.
bu nasıl mümkün olabilir abi? Şimdi biz idrak edemiyoruz böyle bir şey.
Yani isterseniz daha sonra ben şeyden göstereyim size. Telefondan ödenme şeylerinden göstereyim. Hani böyle.
Aa, şaka gibi.
Geçenlerde bir tane hacı abi söyle işte 5000 euro, pardon 5000 frank gaz parası yok, şu kadar şunu ödüyorum, yalan. Yani 5000 frank senin gaz parası ödemen için bilmiyorum fabrikan olması lazım.
Seçimler de yapılıyor. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bizim oy da kullanabiliyorlar Türkiye için.
Evet. Yani çifte vatandaşsa kullanabiliyorsun, evet.
Sandık sonuçlarına baktığımız zaman istatistiklere göre orada yaşayan gurbetçiler de ağırlıklı olarak mevcut düzeni.
Herkes sosyal demokrata.
Evet.
Herkes orada sosyal demokrata ama burada iktidara.
İktidara. Bunun sebebi ne?
Yani şu, nasıl söyleyelim o zaman? Yani orada sosyal demokrata verdiğin zaman tabii ki senin bir garantin oluyor.
Evet, seni savunuyorlar.
Hani seni savunuyorlar orada, hadi git dışarı falan deme, hani memleketine git falan demiyor adam sana. Ama öteki türlü orada ne oluyor? SVP mi oluyor? Almanya'nın mesela ona verseler böyle Almanya'nın milliyetçi şeyin kesimine verseler, partisine verseler mesela o zaman sıkıntı yaşayacaklar.
Türkiye'de bu şekilde hareket etmelerinin sebebi ne? Burada bu şekilde oy kullanmalarının sebebi? Hani Türkiye'deki şartları görüyorlar, her sene geliyorlar, buradaki pahalılığı görüyorlar, hissediyorlar.
Yani nasıl söyleyeyim? Onların bir geçim sıkıntısı yok. Yani esasında Türkiye'de dönseler herhangi bir sıkıntısı yok. Muhakkak evi var adamın, dükkanı var söz gelimi. Dükkan kirası geliyor, ev kirası geliyor. Orada da krallar gibi yaşıyor. Veya bu buraya gelse de mesela esasında büyük bir zorluk çekmeyecek ama orada para kazanıyor. Para biriktiriyor. Burada kiralar birikiyor.
Belki hepsiyle beraber biriktiği zaman bir senede hadi veya 3 senede bir ev alabiliyor kendisine belki de. Yani gittikçe daha zengin oluyor, gittikçe daha çok mülk sahibi oluyorlar ama gene de ağlıyorlar. Şöyle bir şey göstereyim. Ben hatta şuraya girmeden evvel para hazırladım, bozuk para. Şöyle söyleyeyim, ben o zaman onların tarafından gideyim. Yani gurbetçilerin. İsviçre çok fakir. 96 senesinden beri adamlar aynı parayı kullanıyorlar. 5 frank.
96 yılından beri.
90, daha da eskileri var. 94 var, 1980 var, 79 var, 64 var. Yani hala geçerli.
Hala geçerli.
Bu ne yapıyor Türkiye'de? 250 lira bu. Şu görmüş olduğunuz 250 lira. Bir frank şu anda 51 lira veya 52 lira olması lazım.
Evet, doğru. Vay be, evet doğru.
Yani şunu ben
Yemek yiyebilirsiniz burada.
yani burada yemek yiyebilir, orada da yemek yiyebilirsiniz esasında.
Çok güzel.
Yani yemek şöyle sandviç alabilirsiniz. Orada mesela orada Migros var. Hatta Migros'un ana vatanı İsviçre. Yani orada bir sandviç alıp karnınızı doyurabilirsiniz. Hatta bekleyip böyle saat, nasıl söyleyeyim, kapanış saatine yakın olduğu zaman %50 ucuzlatıyorlar mesela tarihi o gün geçmiş olan malları yarı fiyatını alabiliyorsunuz.
Türkiye'deki şartları çok iyi biliyorsunuz. Akrabalarınız falan da vardır herhalde burada.
Ya ailem burada tabii canım, ailem burada. Ben yalnızım yurt dışında, ben yalnız yaşıyorum evet.
Ha, yalnız
90 Hayır.
2018'de mi gittiniz siz oraya?
94'te gittim ben oraya. Ben 94 senesinde gittim oraya.
Yapmayın yapma. Yapma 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 kardeşim yapma.
94 senesinden beri orada yaşıyorum.
Buranın şartlarını çok iyi biliyorsunuz abi. Aileniz de burada.
Yani evet.
Burada yaşamak ister misiniz bu şartlarda?
Hayır. Katiyen.
En büyük sebep nedir buna? Ekonomi mi?
Ya birincisi şöyle, hem ekonomik açıdan, ya esasında ben şöyle söyleyeyim. Ben oradan malulen emekliyim İsviçre'den. İstesem buraya gelirim ve de krallar gibi yaşarım. Ama orada ne bileyim insana değer var diye düşünüyorum ben.
Sadece maddi sebepler değil yani.
Maddi sebepler değil katiyen. Yani insan gibi yaşıyorsun orada. Sana insana değer veriyorlar orada. Söz gelimi hastaneye gidiyorsunuz. Nasıl söyleyeyim? 20 yaşında veya 25 yaşında bir tane asistan doktor. Size beyefendiye hitap ediyor. 70 yaşında doktor mesela benim aile hekimim yaşlıydı. Hatta şöyle söyleyeyim, 75 yaşlarında falandı. O bile bana beyefendi diye hitap ediyor.
İnsana değer var.
Buradaki hani bütün doktorları ben kastetmeyeyim, ağzında sakız, abi, hani benim babam bile abi, amca, dayı. Ya ne oluyor beyefendi desen ne olacak? Gerçi şu da var hani akşama kadar yüzlerce adam geliyor. Herkese beyefendi, beyefendi bilmiyorum. Bir de bizim hani kültürümüzde de var hani abi, dayı, amca falan da. Ama orada beyefendi gibi hani beyefendi diye hitap edildiği zaman buraya gelince abi, dayı, amca hitap edildiği zaman yani tuhafıma gidiyor benim.
Eyvallah. Bir de şunu görüyorum ben daha çok seçmenlerde, özellikle yurt dışından gelen gurbetçilerimizde bunu görüyorum. Daha çok oy kullanırken dini ve milli duyguları ön plana çıkartarak bunu yapıyorlar.
Ya hocam öyle diyorsun da. Yani orada da mesela dediğiniz gibi dini şeyleri çok kullanıyorlar.
Aman oğlum hep Tayyip'i kötülüyor. Tayyip var ya, hep Tayyip'i kötülüyorsunuz var ya.
Tayyip'i kötülemiyorum birader ben.
Abi Erdoğan'ın adı bile geçmedi. Sen
Erdoğan'ın adı
Boş ver.
kafan yerinde mi ya?
geçmedi.
Siz var ya Tayyip'i kötülüyorsunuz var ya.
Senin kafan yerinde mi abi?
Siz adam değilsiniz, anlıyor musun?
Peki
Abi ne diyorsun sen?
Şu memleket
sen adam mısın birader?
Ya sen bir saniye, adamlık madamlık nereden geldi abi konu buraya? Adı bile geçmedi Erdoğan'ın. Sen nereden geldin buraya?
boş ver ya, bir şey demiyorum.
Değil mi?
Tayyip adam gibi adamdır, anlıyor musun?
Tamam.
Abi adamsa tamam adamdır yani.
Eyvallah.
Ne konumuzla ne alakası var bunun?
He.
Eyvallah, bir şey demiyorum sana.
Kimse CHP, ulan CHP bu memlekette gelse de var ya acımızdan ölürdük.
Evet.
Anlıyor musun?
Anlıyorum.
He.
Erdoğan besliyor herhalde seni abi, doğru mu?
Erdoğan besliyor. Beni Erdoğan besliyor.
Para mı alıyorsun?
Beni Erdoğan besliyor.
Maaş mı alıyorsun?
Yo, ben cezaevinde yatıyorum.
Evet.
Adam gidiyor cezamı yatıyorum. Bana verdi cezamı verdi, ben yatıyorum.
Onun vergisini ben ödüyorum. Sana ben bakıyorum abi. Vergileri ben ödüyorum.
Niye ben bakayım?
Erdoğan kendi <laughs> babasının mirasını harcamıyor sana abi.
Sen kimsin de bana bakacaksın? Sen kimsin de bana bakacaksın? He?
Abi <laughs> Erdoğan kendi parasıyla mı bakıyor sana? Onu söyle bana. Cebinden mi çıkartıyor bu paraları? Nasıl oluyor bu işler?
Ya boş ver. Hep böyle var ya adamı kötülediniz.
Ya sen sarhoşsun. Bak kafan güzel kokuyorsun.
Yo sarhoş değilim, sarhoş değilim.
Ya içmişsin gelmişsin sarhoşsun abi. Bu hoş.
Ya boş ver Allah aşkına konuşma. Bana konuşma.
Sarhoş değil misin?
Toprağım.
Test yapalım.
Bak adam o Tayyip var ya adam gibi adam.
Abi adamdır eyvallah. Onun burada adı bile geçmedi. Sen niye geldin burada? Sanki ona bir şey söyleniyormuş gibi geldin ortaya daldın ki. Kafanı çekmişsin buraya gelmişsin.
Dalarım ben toprağım. Ben diyemezsen sen de o adama kimse bir şey diyemez.
Abi ona kimse bir şey demedi. Sen niye kendi kendine konuya giriyorsun? Yahu demedi bir şey. Kimse bir şey demedi zaten.
Anlıyor musun? Kimse bir şey diyemez.
Ya hadi Allah'ını seversen. İçmiş gelmiş.
Kaç.
Hadi. Hadi abi yapma şunu ya. Burada röportaj yapıyoruz. Bölme bak.
Gelsin polis gelsin ya. Gelsin polis gelsin.
Manipüle etme abi. Manipüle etmene gerek yok. Burada kimse Erdoğan adını bile anmadı. Sen kendi kendine geliyorsun burada manipüle ediyorsun ortalığı.
Sen polise, seni Erdoğan'a laf söylersen ben de sana laf söylerim.
Sen Erdoğan adını duydun mu burada? Ya kim söyledi? Duydun mu sen Erdoğan'ın adını burada? Geçti mi? Duydun mu abi? Nereden duyuyorsun? Gayipten sesler mi duyuyorsun sen? Geçti mi abi aramızda öyle bir şey?
Geç demedim şey canım ben.
Nereden duydun abi sen onu?
Öyle bir laf olmaz zaten.
Yahu kim söyledi bunu? Kim? Kim söyledi bunu?
İşte Türkiye abi.
Yani işte böyle yani abi böyle yani ben bir şey ağzımdan Erdoğan diye bir şey çıkmadı canım yani.
Konuş ya, konuş. Gel ve burada yaşa.
Ne diyeyim?
Ben olsam ben de Türkiye'ye dönmek istemezdim herhalde.
Yani abi işte görüyorsun ha.
Şöyle de bir durum var.
Yani görüyorsun.
Ben gençlere de mikrofon uzatıyorum elimden geldiğince. Birçoğu yurt dışı hayali kuruyor. Siz burada ne bileyim gittiğiniz otellerde, kaldığınız yerlerde gençlerle karşılaşıyor musunuz? Sohbet ediyor musunuz mesela? Ne diyorlar?
Yani gelmek isteyen var tabii canım. Yani gelmek isteyen oluyor evet.
Eyvallah. Sizin eklemek istediğiniz, hani bana da mikrofon uzansa şunları anlatırdım dediğiniz bir şey varsa ekleyebilirsiniz.
Vallahi dediğim gibi girerken ufak tefek bir şey hani bu söyleyeceklerim var başka diyecek bir şeyim yok. Ama hayatımız gerçekten gayet güzel. Hani birçok hani 100 kişiden nasıl söyleyeyim 99 kişisi belki yani yalan söylüyor. Yani o derece söyleyeyim. Hani geçinemiyoruz, sürünüyoruz diyen 100 kişiden 99'u yalan söylüyor.
Ya onu biz de
Hani olabilir muhakkak, muhakkak var geçinemeyen, tek başına yaşayan ne bileyim.
maddeye düşün.
Ben de bir aralar maddi durumum da bir zorluk çektim. Ama o sırada gene bana sosyal devlet oldukları için bana baktılar. Benim maaşımı ödediler, kiramı ödediler. Ne bileyim yani. Ama onun haricinde efendim?
Zorda bırakmıyor aslında. Sizi zorda bırakmıyor.
Yok hayır tabii ki canım tabii ki tabii ki.
Geçinemiyorum diye bir şey yok aslında yani.
Hani şöyle bir şey var. Atıyorum bana 1000 frank para verdiler. Diyorum ki ya kardeşim hani ben de sigara içiyorum içme. Ya ama esasında haklı kardeşim adam seni doyuruyor mu? Doyuruyor. E sigara içme kardeşim sen de o zaman. Yani hiçbir şey diyemezsin. Kesinlikle o konuda haklılar. Adam senin hani günlük yemek ihtiyacını her türlü senin karşılıyor. Muhtaç etmiyor seni ama adam senin içtiğin sigarayı ne diyor desin. Yani katiyen ben de ona şey diyelim yani.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Umarım o güzel günleri...
Ben teşekkür ederim.
Abla, halkın gündemini araştırıyoruz biz. Türkiye'de gündem sürekli değişiyor maalesef biliyorsunuz. Vatandaşımızın gündeminde ne var?
Vatandaşımızın. Gel, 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 gel.
Ablalar gelmiyor.
Sıkıntılar var.
Ne gibi sıkıntı?
Problemler var. Pahalılık aldı yürüyor. Ekonomi. Bunlar var. Yani şimdi zengin zengin tarafta, fakir fakir tarafta. Orta direk gidiyor. Ay ben çok üzülüyorum. Ama hiçbir şey yapamıyoruz maalesef. Biz koyunuz zaten, ne yapabiliriz ki? Ya böyle.
Ben kime mikrofonu uzatsam neredeyse %90'ı %95'i ekonomik problemlerden dert yanıyor bugün. Böyle bir durum, bir tablo var ama memnun olanları da görebiliyorum.
Şimdi memnun olanların tuzu kurudur. Kesin. Kesin yani.
Ya şöyle diyorlar mesela, gerekirse soğan ekmek yeriz ama Erdoğan'ı yedirmeyiz gibi şeyler de duyuyoruz efendim sokakta.
Şimdi ben Erdoğan falan karıştırmayayım şöyle. Hiç kimseden benim korkum yok. O anlamda demiyorum. Biz evet. Ama ben şunu söylüyorum. Yani birlik değiliz. Biz birbirimize düşmanız zaten. Bir taraf Erdoğan, bir taraf CHP. Biz birbirimize düşmanız zaten. Bu yani olamaz. Herkes el birliğiyle verse, bir şeyler yapsa. Mesela Çin'de petrol olayında diyorlar ki işte benzini yükseltiyoruz, yükseltiyorlar. Ne oluyor? Herkes duruyor. Hiç kimse benzin almıyor. Evet ama burada herkes Ayşe'den, Fatma'dan, Mehmet'ten, Ali'den faydalanarak işlerini görüyorlar. Bunu yapmamaları lazım. Aramıyor, aramıyor. Ve ekonomik durumda şu. Yani burada başka, burada başka, bu mağazada başka. Ben buraya gidiyorum mesela bir kıyafet alacağım. Orada 1000 lira diyor. Aynı kıyafet ileride 1500. Oluyor mu yani, böyle bir şey var mı? Neden bunlar oluyor? Bu yönden ben çok rahatsızım. Yani ben gibi, benim arkadaşlarım, herkes, herkes. Ama ne olduysa bilmiyorum. Bu aşılar, bu yanmalar, bu şeyler. Yani biz Türkiye'de miyiz? Niye bizim çocuklarımız Avrupalara kaçıyor? Biz gelecek nesil için üzülüyoruz. Erdoğan olayında da kendisi iyi de olabilir, başka da olabilir. Ama yandaşlar ya da kimler yönetiyor, bunlara bir çözüm olması lazım.
Mesele partiler üstü aslında.
Evet, bir çözüm. Yani ben şimdi bir iş kadınıyım mesela. Ama yanımdaki çalışanlara ben müdahale etmem lazım. Eğer bu o Türkiye'yi o seviyorsa, bize başbakan kendisi Cumhurbaşkanı, o zaman yandaşlarıyla ilgilenmesi gerekmiyor mu? Neden yani? Bıktık yani, ben de bıktım. Ben herkese söylüyor, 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 söylüyor. Kimse anlamıyor. Sadece bir bayan gelmiş benden tatlı istiyor. İşte varsa şu kadar indirir misin, şöyle yapar mısın? Ev kiramı veremiyorum, çocuklarım çok aç. Oyunu kime verdin? Erdoğan'a verdim diyor mesela. Ha, o zaman dedim çık Cumhurbaşkanı'na yalvar, ben ne yapayım? Ben sana dedim hani ne kadar yardımcı olabilirim? Ben olamam ki. Ben de oturuyorum kirada örnek. Bizim de çoluğumuz var, çocuğumuz var. Ancak geçiniyoruz. Herkes ancak geçiyor. Neden? Diyoruz ki ay diyordu dışarı gidip bir yerde biz de isteriz yani bir şeyler yiyelim, oturalım. Bir yere oturuyorsun 3 milyar, 5 milyar. Kaç kişiyiz ki siz bu kadar alıyorsunuz? Bunun fiyatı şu, şunun fiyatı bu. Niye kızayım ben başbakana? Hani niye kızmıyorum biliyor musun? Biz bize düşmanız.
Günün sonunda şöyle bir tablo var. Türkiye demokratik bir ülke. Sandığa gidip oyumuzu kullanıyoruz en azından. Şimdi geriye dönüp bakıyorum, biz çeyrek asırdır oyumuzu kullanıyoruz ve biz bu gidişattan memnunuz diyoruz. Böyle bir tablo var. Demek ki insanlar memnun mu halinden diyeceğiz, yoksa bunun başka bir sosyolojik bir sebebi var mı?
Korkuyorlar.
Sebebi bu. Çünkü bir şeyleri böyle Erdoğan'ı kötülüyorlar, işte şöyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle. Esas biz yapıyoruz. Biz. Niçin biz mücadele edelim, çıkalım, bir şeyler yapalım. Ne demek yani? Herkes korkuyor. Biliyorsunuz biz de görüyoruz. Kim Erdoğan'a bağırıyor, başbakana bağırıyor. Öbürü bağırıyor, beriki bağırıyor, gel beni al diyor, atlıyor. Şöyle yap, böyle. Deveye demişler ki, boynun niye eğri? Deve de demiş ki nerem düzgün. Yani ben, vallahi herkes dinden de oldu. Herkes manyaklaştı, kaoslarla, entrikalar, kavgalar, dövüşler. Böyle yaşıyoruz. Gemisini kurtaran kaptan. İlk önce kim kaçıyor? Fareler değil mi? Battığında. Kaçıyorlar, korkuyorlar. Beni alır, öbürü de beni aman aman. Yok ben istemem, ondan konuşmak istemem.
Çok yaşıyorum bunu sokakta. İnsanlar çekiniyor, konuşmuyorlar mikrofona.
Ama niye konuşun, konuşun yani sizin aracınızla duysunlar, herkes duysun. Mutlu değiller. Bunlarda korku var.
Ben size son olarak şunu sormak istiyorum. Çok tutmak istemiyorum. Arkadaşlarınız da bekliyor galiba. Bir seçim, erken seçim tartışmaları var. En azından ana muhalefet partisinin gündeminde bu var. Erken seçim diyorlar. Tabii seçim erken mi olur bilmiyoruz ama bizi beklemekte olan bir seçim var. Buna dair bir öngörünüz, bir tahmininiz var mı? Olası bir seçimde bizi neler bekler? Çünkü bu seçim her zamankinden farklı bir faktör var. DEM Partisi faktörü var biliyorsunuz.
Vallahi ben inanmıyorum bu seçim olaylarında. Nasıl gidiyorsa öyle gidecektir. İnanın gidecektir. Çünkü hayır, hayır, hayır. Deprem olmuş, işte bana işte altın verdi. İşte yandaşları şunları verdiler. Bu parayı verdiler. Lütfen iki arkadaş birbirleriyle can ciğer oluyorlar değil mi? Düşün. Ama biri para yüzünden başkasına satabiliyor onu. Yani biz de bir değişiyiz yani, ben algılayamıyorum. Hani bu seçim olayında ben diyorum ki zannetmiyorum yani aynı gidecek, aynı, her şey aynı. Evet, evet, biz böyle gittiğimiz sürece hiçbir şey olmaz bize. Biz sadece işte doktorlarımız yok, şimdi gidiyorsun, giden var, gitmeyen var. Ölün geberin yani bu. Türkiye'de yaşıyoruz yani nasıl olduğumuzu bilmiyorum. Satılıyor mu, oluyor mu? Hiçbir şeyden kimsenin haberi yok. Diyorum ya hani ekmeğin yoksa birinden istersin verir. Bizde bir merhamet var ya hani. Herkes birbirinden yani faydalanıyor. Ben bu kadar görüyorum. Ne diyeyim yani?
Var mı başka eklemek istediğiniz, hani bana mikrofon uzansaydı şunları anlatırdım dediğiniz başka meseleler varsa konuşabiliriz.
Ben şöyle düşünüyorum yani Şeyde bir deyim var, bilmiyorum duydunuz mu? İşte bir hoca, bir köyün şeyi, imamı demişler vergiler çok fazla. Gidelim krala. Diyelim ki o krala indir, çok yüksek, indirelim. Ha. Onlar da tamam diyorlar. Hani hoca da kabul ediyor yani, olur gidelim. Gidiyorlar, vezire söylüyorlar. Kral sizi bekliyor diyor. Hoca da bekliyor böyle tabii, hani gideceğiz artık söyleyeceğiz. Vergi çok ya. Tamam diyor. Bir arkasında da herkes kaçmış. Ben ne konuşabilirim sizce? Birlik yok. Ya kim yönetiyorsa, kim iyiyse biz onu isteriz tabii ki. Bizi de düşünmeleri lazım. Bizi de yani madem Cumhurbaşkanımız bizim başımızdaysa değil mi? Bir şeyleri düşünmesi gerekiyor, bir şeyler yapması gerekiyor diye düşünüyorum. Neden biz başkalarını buralara dolduruyoruz, ediyoruz? Diğer yerler, hani herkesin konuştuğu bu, biliyor musun oğlum? Herkesin konuştuğu. Ben diyorum ki vallahi iyi bir şeyler olsun. Ne yapacağız? Ne olacak? Böyle nasıl yaşayacağız? Bunları bir... Ne yapacağız biz? Ne yapacağız? İnşallah hepimiz bunu bekliyoruz. Dürüst biri bizi yönetse biz böyle olur muyuz? Olmayız. Ya yapmasınlar. Ben de üzülüyorum. Gelecek nesillere üzülüyorum. Her şey farklılaştı. Biz gidiyoruz zaten, biz ölüyoruz yani. Bizim için hiçbir sorun yok. Biz gidiyoruz. Gelecek nesile üzülüyorum. Çok istiyoruz, çok istiyoruz. Biz Türk olarak, siz de biliyorsunuz değil mi? Biri bizim canımızı yaksa, biraz sonra gülse, sarılsa biz bitti. Biz hemen tamam diyoruz. Bu var yani, bizde bu var. Kimse ayaklanmıyor, kimse konuşmuyor. Herkes rahat herhalde. Bak demişler yani. Kim rahat? Kim rahat? Yani ben hiçbir yere tutmuyorum. İnan bana tutmuyorum. Neden? Tutmuyorum. Kim iyiyse biz ona koşarız. Bize koşana biz de koşarız. Bunu söylüyorum. Ya ben korkudan değil. Hayır, ne münasebet ya. Hayır, ben kimse, Allah'tan korkarım ben. Kimseden korkmam. Olan şeyi söyledim sadece. Tabii ki buyurun.